Ehl-i beyt seçilmiş kimselerdir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onun ehli beyti, akrabaları, hanımları ve ashabı da seçilmiş kimselerdir. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle dile getirmektedir. Allah Teala beni insanların en asilzadesi olan Kureyş kabilesinden seçti ve bana onların arasından en iyilerini arkadaş olarak ayırdı. Bunlardan birkaçını bana vezir ve İslam dinini insanlara bildirmekte yardımcı olarak seçti. Bunlardan bazılarını da zevce, kayınpeder, kayınvalide, kayınbirader ve baldız gibi kadın tarafından akraba olarak ayırdı. Bunlara sövenlere, iftira edenlere, Allahu Teala'nın ve bütün meleklerin, insanların lanet olsun. Allahu Teala kıyamet günü bunların farzlarını ve sünnetlerini kabul etmez. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıktı ve "Ben kimim?" diye sordu. Sahabiler, "Sen Allah'ın Resulüsün" dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben Abdülmuttalib'in oğlu, Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Allahu Teala mahlukatı yarattığında beni onların en hayırlılarından kıldı. Sonra insanoğlunu Arap ve Acem iki gruba ayırdı. Beni onların en hayırlılarından eyledi. Sonra kabileleri yarattı ve beni en hayırlı kabileden kıldı. Sonra o kabileleri oymaklara ayırdı. Beni en hayırlı oymak yani Kureyş içinde kıldı. İbn Sa'd Abdurrahman'dan, o da babasından naklederek şöyle anlatıyor. Bir grup Kureyş'te toplanıp Allah'ın verdiği nimetleri hatırlatma babında övünmeye başladı. Her biri kendisini methediyordu. Bunun üzerine Hz. Muaviye radıyallahu an, Hz. Hasan radıyallahu anh'a, "Sen neden konuşmuyorsun? Halbuki dilinde bir arıza yoktur." Hz. Hasan radıyallahu an şu cevabı verdi. Onların anlattıkları bütün güzellikler ve üstün nimetler bende mevcuttur. Öyleyse bunları anlatmaya ne gerek var? Abdullah bin Abbas radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti olan bizler, nübüvvet ağacının dallarıyız. Melekler bize gelip giderler. Biz Risalet evinin halkıyız. Rahmet evinin sakinleri ve ilim madeniyiz. Hz. Hasan radıyallahu anh'ın Küfe halkına seslendiği konuşmasındaki şu ifadeler bu açıdan önemlidir.
Ey insanlar! Beni biliyorsunuz. Eğer bilmeyen varsa ben uyarıcı, müjdeleyici ve Allah'a davet edici Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Hasan'ım. Ben ehli beyttenim. Öyle ehli beyt ki Allah onlardan her türlü kusuru gidermiş ve onları tertemiz kılmıştır. Yine Kur'an'da kim bir iyilik yaparsa biz onu kat kat artırırız buyurmakta Rabbimiz Şura suresinde. Kendilerine sevgi beslenilmesi Allah tarafından farz kılınan ehli beyttenim. Bu ayetteki iyilik ehli beyte yapılan iyiliktir. Ehli beyt her yönden üstün. Bir gün Hazreti Muaviye radıyallahu anh meclisinde bulunan Kureyş ve halkın diğer ileri gelenlerine, bana insanların baba, ana, amca, hala, dayı, teyze, dede ve nine cihetinden en üstününden haber veriniz dedi. Malik bin Aclen radıyallahu anh ayağa kalktı ve mecliste bulunan Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı gösterdi ve işte en şerefli insan budur dedi ve ekledi. Onun babası Ali bin Ebu Talib radıyallahu anh, annesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anha, ninesi Hazreti Hatice radıyallahu anha, dedesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, amcası Hazreti Cafer-i Tayyar radıyallahu anh, halası Ümmü Hani radıyallahu anh, dayıları ve teyzeleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evlatları. Mecliste bulunan herkesi bir sessizlik kapladı. Hiç kimseden ses çıkmadı. Sem kabilesinden biri ayağa kalkan Hazreti Hasan radıyallahu anh'a, İbni Aclen radıyallahu anh'a böyle söylemesini sen mi emrettin diye sorunca İbni Aclen radıyallahu anh, ben ancak gerçekleri söyledim. Bedbahtlık mührünü yemiş kimseler hariç hiçbir insan mahlukatın rızasını Allah'a isyan etmekte bulamaz. Şunu bilin ki Haşimoğulları en güzel kokanlarınız ve bileği en güçlü olanlarınızdır. Öyle değil mi ey Muaviye? Diye sordu. Bu soruya Hazreti Muaviye radıyallahu anh, evet, vallahi öyledir dedi. Ehl-i beyt günahsız mıdır? Ehli sünnet inancına göre sadece peygamberler günahsızdır. Ehl-i beyt masum, günahsız değildir. Bunun aksine Şiiler Ehl-i beyt mensuplarının günahtan korunmuş olduklarına inanırlar. Onlara göre Ehl-i beyt inanç ve amelde her türlü hata ve kusurdan korunmuş, yani masumdurlar. Ehli sünnet alimleri ise her konuda olduğu gibi bu konuda da ifrat ve tefritten uzak, makul bir yaklaşımla kısaca şöyle demektedir.
Ehl-i Beyt'in Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin neslinden gelmeleri elbette ki büyük bir şereftir. Ancak onların bu büyük şerefe sahip olmaları kendilerini hata ve günah işlemekten koruduğu, yani masum oldukları anlamına gelmez. Çünkü ismet sıfatı sadece peygamberlere mahsustur. Dolayısıyla seyyid ve şerif günah işleyebilir. Bu onun Ehl-i Beyt'ten çıkmasına sebep olmaz. Nitekim Allame İbni Hacer Heylemi rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Nesebi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evine ulaşan bir kimsenin büyük cinayetler işlemesi ve dindar olmaması onu Ehl-i Beyt'ten çıkarmaz. Aslında zina eden, içki içen, hırsızlık yapan ve sonra da idareciler tarafından kendisine had uygulanarak cezasını çeken bir şerifin misali, ayakları pisliğe battıktan sonra hizmetçileri tarafından yıkanarak temizlenen kişiye benzer. Onun için insanlar onlar hakkında dikkatli olmalılar. Hem asi evlat mirastan mahrum edilmez. Faraza onlardan biri Allah korusun küfre düşse, o zaman kendisiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki nispet kopar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir parçası hükmünde olan zürriyetinden herhangi birinin küfre kesinlikle düşmeyeceği kanısındayım. Şeriflerin zina ve benzeri günahlara düştükleri görülmemiştir. Durum böyleyken nasıl olur da küfre düşebilirler? Bu sebeple seyitlerin kendilerine değil, işledikleri günahlara kızmalıyız. Günah işleyen, Ehl-i Beyt'e yakışmayan davranışlarda bulunan seyitler uygun bir dille kırmadan ikaz edilmelidir. Seyitlere hürmet, onların yanlışlarına göz yummaya sebep olmamalıdır. Yanlışları konusunda uyarırken de kesinlikle seyitliklerine dil uzatılmamalıdır. Günahlar konusunda Gavs-ı Hizani Seyyid Sıbgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu buna işaret ederek şöyle buyurmuştur. Şerif ve seyitlerden biri Şii veya bid'at ehli olduğunda onun zatına değil vasfına, yani yapıp ettiklerine kızılır. Aynı durum münkirlik yapan seyyid için de geçerlidir. Fakat Allahu Teala onlara bazı lütuflarda bulunmuş, onları seçmiş ve Müslümanlar içinde bir lütuf vesilesi kılmıştır. Ehl-i Beyt'e cehennem ateşinin haram olduğunu Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözlerinden anlıyoruz. Allah Fatıma ve nesline cehennemi haram kıldı.
Ehl-i Beyt'in fazileti. Ümmü Seleme validemizin anlattığına göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'ya şöyle buyurdu. Kocanı ve çocuklarını benim yanıma getir. O da gidip onları getirdiğinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fedek'ten getirilmiş olan abasını onların üzerine attı ve mübarek ellerini onların üzerine koyup şöyle buyurdu. Allah'ım, bunlar Muhammed'in ailesidir. Kendi rahmet ve bereketlerini İbrahim'in soyuna indirdiğin gibi Muhammed'in ailesinin üzerine indir. Şüphesiz ki sen övülensin, yücesin. Ümmü Seleme radıyallahu anha, ben de abanın altına girmek ve onlara katılmak istedim. Bunun için abanın bir ucunu kaldırdım. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abayı benim elimden çekti. Abanın altına girmeme müsaade etmedi ve şöyle buyurdu. Sen hayır ve saadet üzeresin. Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde siyah yünden nakışlı bir kumaş olduğu halde sabahleyin evden çıktı. O sırada Hasan radıyallahu anh geldi. Onu örtünün altına aldı. Sonra Hüseyin radıyallahu anh geldi. Onu da örtünün altına aldı. Sonra Fatıma radıyallahu anha geldi. Onu da örtünün altına aldı. Daha sonra Ali radıyallahu anh geldi. Onu da örtünün altına aldı. Sonra da ey ehli beyt! Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor mealindeki Cenab-ı Rabbil Alemin Ahzab suresindeki ayeti okudu. Enes bin Malik radıyallahu anh naklediyor. Ey ehli beyt! Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor mealindeki Ahzab suresindeki ayet indikten sonra Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına giderken 6 ay kadar bir müddette Hz. Fatıma radıyallahu anh'ın kapısına uğrayıp "Ey ehli beyt, namaza kalkın. Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor" diye seslenirdi. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.